Can Çakmur 2012 yılında EPTA İtalya tarafından düzenlenen piyano yarışmasında tüm kategoriler içinde en yüksek puanı alarak yarışmanın birinci unvanını kazandı. 2013 yılının Haziran ayında girdiği Diploma Superior sınavında jürinin verdiği en yüksek dereceyle diploma alarak ve 3 sınıf atlatılarak 2014 yılında Diploma di Virtuoso sınavına girmeye hak kazandı. Roma'da düzenlenen 22. Uluslararası Roma yarışmasında katıldığı A kategorisinde 96,2 puan alarak mutlak birincilik ödülü kazanan Can Çakmur, piyano çalışmalarını Belçika'da Profesör Doktor Diana Anderson, Türkiye'de Emre Şen, armoni, form bilgisi ve kontrpuan çalışmalarını ise Leyla Mamedova Bekensir'le sürdürüyor. Genç sanatçı Ege Üniversitesi'ndeki konserinde de dinleyenler tarafından ayakta alkışlandı.